Allah rahmet eylesin. Aa, ölüyorum. Allah rahmet eylesin, tamam. Of ya, bu da öldü ya. Oğlum ne yapacağız lan? Benim canım sıkıldı. Ben oyuncağımla biraz oynayayım. Aha gel bak. Ha oyuncağım. Al bakalım. Tanışın. Aa, öl. Aha geberteceğim. Aa, oyuncağımın tadına bak. Nasıl? Çok iyi değil mi? Babacık geliyor. Haydi Tahtalı köye. Ya sülale getirmişler. İşim bitti, anlamıyor musun lan? Aa bu da geldi. Geber. Kanka yardım et. Anın. Geber şimdi. Ha. A. Geber lan. Hayır. Hayır. Ha, o ne lan, dabbe mi? Selamın aleyküm. Aşçı geldi, yemek al. Ananı avradını. Aferin. O ne lan? Selamın aleyküm. Tank geldi. Çekilin yoldan. Geliyor kaptan. Anana ana. Ay ya, uf oldu bir yerlerim ya. Aga be. Geberme vakti. Haydi köyüne. Anana. Adamsın, reissin, kralsın, harikasın. Neyse. Benim yapmam gereken bir iş var. Sel. Gerizekalı. Ha, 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 ha. Sıra sende. Bok yaparsın. Aha geliyor. Abim benim, babam benim. O ne lan? Selam. Ciktim geldim hepsini. Ne yapıyorsunuz Kadıköylüler? Sıra sende anana. Aa. Geberin bakalım. Aa sinek ısırıyor galiba. Sineği görürsün şimdi. Brrr. Öl bakalım Tahtalı köye. Hayır! Öldü lan. Hayır. Has. Kaç. Ananı. Haydi gençler sülaleyi toplamaya. Haydi basın gidin. Abi vallahi kral adamsın. Anladık lan. Abi korursun beni değil mi? Tabii ki. Oh be içim abi. Tamam. Aa sinek konacak sana bak. Korudum seni en azından. Göbeğime düştü. Senin cesedini söveceğim şimdi. Tabii efendim. Gel lan.